Arkadaşlar merhaba. Bu videomda debriyaj, fren ve gaz pedalının detaylı şekilde kullanımından söz etmek istiyorum sizlere. Öncelikle pedallarımızdan anlatmaya başlayalım. Pedallara basışımız nasıl olmalı? Önce bundan söz edelim. Topuklarımız yerde kalacak arkadaşlar. Parmak ucuyla pedallara müdahale edeceğiz. Topuklar yerde. Debriyaj pedalı en soldaki, ortadaki fren, sağdaki gaz pedalı. Sol ayağın tek görevi debriyajı kullanmaktır. Sağ ayak gaz ve fren ortasında duracak şekilde konumlandırıyoruz. Eğer ki aracımız otomatik olsaydı sol ayağı hiçbir şekilde kullanmayacaktık. Şu anda debriyaj pedalının tam önünde, topuğum yerde gördüğünüz gibi parmak ucum pedalın üstüne denk geliyor. Sağ ayağım gaz ve frenin ortasında. Dilediğim zaman gaz verebilirim, dilediğim zaman frene dokunabilirim. Pedalları kullanma şeklimiz şu şekilde olacak. Debriyaj pedalına sonuna kadar basabilecek şekilde sonuna kadar ittireceğim. Koltuk ayarımı yaparken pedala uzanmadan ya da sıkışmadan ayarımı yapmam gerekiyor. Gaz ve fren pedalım çok hassas olduğu için bunlara dokunarak müdahale edeceğim arkadaşlar. Kalkış esnasında zeminin çok büyük bir önemi var. Burada şundan söz etmek istiyorum. Eğer yokuş aşağı ya da düz bir yoldaysanız, ufak da olsa aşağı doğru bir eğim varsa öncelikle fren pedalınızı bırakarak kalkışa başlayabilirsiniz. Kalkış yapmadan önce debriyaj ve fren pedalıma basıyorum. Vitesimi bir konumuna getiriyorum. El frenini indirmek için önce düğmeye basıyorum. Yukarıya doğru çıt sesini duyana kadar kaldırıyorum. Çıt sesini duyduktan sonra düğmeye basarak aşağı indirmeye devam ediyorum. İşte frene basma sebebimiz buradaki el freni indirdikten sonra aracımızın kontrolsüz bir şekilde ilerlemesini önlemektir. Şu anda düz veya yokuş aşağı bir yolda olduğum için öncelikle fren pedalımı bırakarak kalkışıma başlıyorum. Fren pedalımı bıraktım. Gaza dokunuyorum. Debriyajımı yavaş yavaş yukarıya doğru gevşetiyorum. Hızım 10 kilometre olduktan sonra debriyaj pedalını rahat bir şekilde bırakabilirim.
Şimdi gaz vermeye başlıyorum. Hızlandıkça, hızım yükseldikçe vitesimi yükseltmem gerekiyor. Gaz veriyorum. Hızımı arttırdım. Vites değiştirmem gereken zamanda hem motorumdaki gürültü artar, halk diliyle motorum bağırmaya başlar, motor devrim 2000'i geçer, hızım da bu esnada 20'lerin üstüne çıkar. Aynı zamanda sol tarafta yukarıya doğru bir ok belirir, yani vitesini yükselt der. Şimdi debriyajıma basıyorum, gazı bıraktım. Vitesimi 2 konumuna getirdim, debriyajı bıraktım, gaz vermeye devam ediyorum. Bu şekilde vitesimizi değiştirmiş olduk. Yavaşlamayı yaparken de vites küçültmem gerekiyor gene. Hızımı ufak ufak frenle azaltıyorum. Bakın gösterge paneline devrin düştü. Şimdi debriyajıma basıyorum. Vitesimi bir konumuna getirdim. Debriyajımı tekrar bırakıp gaz vermeye devam ediyorum. İşte bu noktada eğer durmak istiyorsanız debriyaja basıp frenle aracınızı durdurabilirsiniz. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi dik bir yokuşta kalkış yapacağız. Eğer yokuş yukarı kalkış yapacaksanız ayağınız frende, debriyaj sonuna kadar basılı duracak şekilde konumunuzu sabitlemeniz gerekir. Yoksa aracınız geriye doğru kaymaya başlar. O yüzden önce debriyajı kavrama noktasında, yani titrediği yerde sabitlememiz gerekiyor. Yavaşça debriyajımı kavrama noktasına getiriyorum. Bu esnada debriyaj pedalım titrer ve motordaki gürültü değişir. Aynı zamanda motor devrinde şöyle bir değişiklik meydana gelir. Şimdi debriyaja bastım. Motor devrinde gösterge kavrama noktasının çizgisine denk gelir. İşte debriyajınızı bu noktada sabit tutmanız gerekir. Şu an debriyajımı sabitledim. Aracımdaki gürültüyü duyuyorum. Şimdi frenimi bıraktım, gaz veriyorum. Burada verdiğiniz gazı kesmeden 2000'e gelecek şekilde tutmanız gerekiyor. Gazım sabit, debriyajım sabit. Debriyajı da gazı da bırakmadan kalkışımı yapmış oldum. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi yokuş aşağı bir konumdayım. Kalkış yapmak istediğimde yine önce frenimi bırakarak başlayacağım. Debriyajımı titremeye getirmeme gerek yok. Ne demiştik? Yokuş aşağı ve düz yollarda önce freni bırakarak başlıyorduk kalkışa. Şimdi frenimi bıraktım. Aracım kaymaya başladı.
Hızım 10 kilometre oldu, debriyajı bıraktım. Gaz vermeye devam ediyorum. Yokuş aşağı duruşlarda debriyaja sonuna kadar bastığınızda aracınız önce hızlanır. Daha sonra siz fren yapmaya başladığınızda arabanızın yeteri kadar yavaşlamadığını düşünerek ani bir fren yapmaya başlarsınız ve bu da o esnada hatalara sebep olabilir, kazalara sebep olabilir. Dolayısıyla eğer ki yokuş aşağıysanız önce frenize dokunmaya başlayın, ardından debriyaja sonuna kadar basın, frene ezerek basmaya devam edin. Şimdi tekrar göstereyim. Frenimi bıraktım. Hızım 10 kilometreyi geçti, debriyajı bıraktım. Gaza dokunuyorum. Duruş yapacağım. Frenime dokunmaya başladım. Ardından debriyaja sonuna kadar bastım. Peşinden frenle hızımı azaltarak yavaşlamış oldum. Arkadaşlar, durduktan sonra bir müddet bekleyeceksiniz. Vitesinizi boşa alıp sadece frene basmak koşuluyla debriyajınızı bırakabilirsiniz. Mutlaka vitesinizi boşa aldığınızdan emin olmanız gerekiyor. Eğer vitesiniz boşta değil de 1, 2 ya da herhangi bir konumdaysa debriyajı bıraktığınız anda aracınız istop eder. Kısacası arkadaşlar, buradan çıkartmamız gereken en önemli detay yolun durumudur. Eğer yol düz veya yokuş aşağıysa kalkışa frene bırakarak başlayabilirsiniz. Yokuş yukarı kalkış yapacaksanız öncelikle debriyajınızı kavrama noktasında, titreme noktasında sabit tutarak freni bırakıyorsunuz, gaz vermeye başlıyorsunuz. Aracınız 10 kilometre hıza ulaşana kadar ikisini de tutmanız gerekiyor. Videonun faydasını görmeniz dileğiyle hepinize sınavınızda başarılar dilerim.